Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon yirmi bir Ekim'de yapılması planlanan hipersonik füze testinin ertelendiğini duyurdu. Bakanlık testte kullanılacak hızlandırıcının arızalandığını açıkladı.
Pentagon, Amerikan basınında çıkan haberleri doğruladı. Hipersonik füze testleri teknik arıza nedeniyle yapılamadı. Füze testinin yirmi bir Ekim'de Alaska'da yapılması planlanmıştı. Hedef veri toplamaktı. Ama hızlandırıcıda yaşanan sorun nedeniyle test gerçekleştirilemedi. Pentagon, hızlandırıcının hipersonik silah geliştirme programının parçası olmadığını ifade etti. Gelişme Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında silahlanma yarışının kızıştığı dönemde yaşandı. Rusya hem Temmuz'da hem de geçen ay geliştirdiği hipersonik füze Zirkon'u başarıyla test etmişti. Füze Rusya'nın yeni silahları arasında gösteriliyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın yeni nesil silahlarının dünyanın herhangi bir noktasına vurabileceğini iddia ediyor.